MAHMUT Övür, İmamoğlu'nun köstebeği kim? Meşhur atasözümüzle başlayalım. Sakla samanı, gelir zamanı. Ekrem İmamoğlu da herhalde bu inançla sakladığı her şeyi jammerların arkasına gizlemeye çalışıyor. Olay malum. Bir belediye başkanı düşünün. Yanında kafa koparıcılar, kasacılar, kasiyerler dolanıyor ama mesele o değilmiş gibi sinyal kesici jammerlarla toplantı yapıyor. Kameraları kapattırıyor. Sonra da her şey çok güzel olacak diye afra tafra yapıyor. Suçüstü yakalansa bile sorun yok. Emanetçi siyasetçiler, maaşlı medya kahramanları ve her tahmini yalan çıkan aydın bozuntuları yine yine çığlık çığlığa onu savunmaya hazır. En başta da C H P Genel Başkanı Özgür Özel paralıyor kendini. Öyle bir sahip çıkıyor ki sanki jammerlarla değil de kahramanlık madalyasıyla dolaşıyor. Tayyip Bey'in peşinde de jammer vardı. Ekrem Bey'in peşinde de var. Pes doğrusu. İmamoğlu'nun Başkan Erdoğan'la kıyaslanmadığı tek konu kaldı. Devlet ciddiyeti. Belli ki bir kompleks o kadar ileri taşınmış ki o İstanbul'u kazandıysa ben de kazandım. O şiir okudu hapis yattıysa ben de hırsızlık iddiasıyla anılsam da olur kafası devreye girmiş. Şimdi soruyorum, hadi Cemil'i Erdoğan'a benzeterek akladınız diyelim. Peki kameraları kapatmayı hangi demokratik hak şemsiyesi altına sokacağız? Otelde kameraları kapat, sinyalleri kes, sonra da şeffaflık naraları at. İstanbul'dan Cumhurbaşkanlığına yürüme hayali kurarken anlaşılan otelden çıkaramadığı şeyler var. Peki neden bu kadar korkuyorsun? Kimi saklıyorsun? Kimi kimden saklıyorsun? Çünkü bu iş artık çamura izi kalsın taktiğinin ötesinde. Tencere yuvarlanmış, kapağını bulmuş evresini geçmiş durumda. Belli ki o otelde milletin görmesini istemediği şeyler dönüyor. İmamoğlu'nun yanında jammer taşıması mı mesele, yoksa yanında taşıdığı adamların sicili mi? Fatih Keleş'ten Ertan Yıldız'a, Adem Soytekin'den Hüseyin Köksal'a kadar uzanan bir isim listesi. Kiminin kafasında iş var, kiminin gözünde para, kiminin çantasında skandal var. Ama C H P çevresinden tek ses çıkmıyor. Bildikleri halde yolsuzluk karşısında hep suspus. Ne hikmetse bir tek İstanbul seçmeni rahatsız, genel merkez değil. Sonra da kalkıp diyorlar ki efendim bunlar normal işler. Hadi jammer'ı normalleştirdin, hadi kamerayı da görmezden geldin. O otelde dönen dolapları nasıl örtbas edeceksin? Ve daha da vahimi, bu jammer'lı kahramanlar teknik takip alındıklarını nereden biliyorlar? Sadece jammer'la yetinmiyorlar, kameraları da devre dışı bırakıyorlar. Çünkü orada ileride başlarına bela olacak bir şeylerin yaşandığı kendileri de biliyor. Ve bir soru daha. Devletin içinden biri, özellikle İstanbul Emniyetinden biri, İmamoğlu'na haber mi uçuruyor? Bir köstebek mi iş başında? İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek'in son sözü boşuna mı? Kim devletin içinden dışarı bilgi taşıdıysa hesabını mutlaka verecek. Varsa bir köstebek, umarım Cemil bile onu kurtaramaz. Çünkü günün sonunda hakikat yine kazanır. İmamoğlu ve destekçilerinin o hakikat karşısında nasıl renk değiştireceğini yakında hep beraber göreceğiz.